Evet, bugün yapacağımız şey şu ana kadar yapacağımız en çılgın şey olabilir. Diğer videolardan daha çılgın olacak. Çünkü bu sefer 100 hatta 200 kişilik bir oyun yapmayı planlıyorum. Ve bu oyunda insanlar birbirlerini öldürmeyecek. Barışçıl bir oyun olacak. Ama bir o kadar da çılgın. Göreceksiniz. Biliyorsunuz Roblox'ta bir sürü tren oyunu var. Göstereyim isterseniz. Evet, işte görüyorsunuz Roblox'taki basit sıradan tren oyunlarından birisi arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Trene biniyorsunuz ve gidiyorsunuz. Bu kadar. Peki bunun daha hızlısını yapsak? Kendi oyunumuzu yapsak, değil mi? Kendimize bir tren oyunu yapıp bu treni daha hızlı yapabiliriz bence. Evet. Oyun görünürde eğlenceli ama bunu daha eğlenceli yapabiliriz. Evet, bence ne yapacağımı anladınız. Bir tren yapacağız arkadaşlar. Bu trene 100 kişi hatta 200 kişiyi bindirmeye çalışacağım. Tabi önce basitten başlayacağız. 20 kişiyi bindireceğiz. Böyle yavaş yavaş insan sayısını arttıracağız. Bakalım kendi tren oyunumuzu yapabilecek miyiz? Bunun hakkında gram bir bilgim yok. O yüzden umarım hazır bir taslak bulabilirim. En hızlı treni yapmaya çalışacağım. Şu ana kadar Roblox'ta yapılmış en hızlı tren ve en hızlı tren yolu. Bakalım ne olacak. <laughs> Okey, sizlerden ricam bu güzel video için like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız benim için çok önemli. Sizler için böyle şeyler düşünüyor ve tasarlamak için elimden geleni yapıyorum. O zaman gelin artık başlayalım. Evet arkadaşlar, ben galiba bir şey buldum. Aynen, evet, tamamen bu. Bunu kullanabiliriz bence. Ama bu vagonu öyle bir geliştireceğiz ki bu vagondan 200 tane falan olması lazım. Evet, en basitten başlıyoruz. Bakalım buradaki görmüş olduğunuz tren bu düz yolda düzgün bir şekilde gidiyor mu? Önce en basit şeyleri çözmemiz lazım arkadaşlar. Hemen şöyle kulaklığımızı takalım, oyunumuz açılsın ve evet, trenimiz burada. Binelim arkadaşlar, bakalım düz bir şekilde doğru düzgün gidiyor mu arkadaşlar? Başlatıyoruz. Gayet gidiyor, güzel, herhangi bir sıkıntısı yok. Dümdüz gidiyor arkadaşlar. Evet, aradan biraz zaman geçti ve bir şey denedim. <laughs> Ben bu vagonun arkasına başka bir koltuk ekledim. Lan vagon nereye gitti? Vagondan inince galiba gidiyor. Şuna tekrar basmam lazım, tamam. <laughs> Evet, bakın arkadaşlar. Hop, oturuluyor mu buraya? Evet, oturuluyor. Güzel. Bakın arkadaşlar, buraya böyle bir koltuk yaptım. Güzel, bayağı iyi. Tek sıkıntı var. Burası ağırlık çöktüğü için vagon ön kaldırıyor abi. Of, ön kaldıran vagon. Haha, hala gidiyor, güzel. Tamamdır. Arkasına yeni tekerler ekleyeceğiz ve upuzun koltuklar ekleyeceğiz arkadaşlar. Bence böyle daha iyi. Evet, devam ediyoruz. Samet Karataş çılgın girişimlerine devam ediyor. <laughs> Böyle oldu arkadaşlar. Arkaya 3 koltuk ekledim. Hayvansız şeyler yapıyorum şu an. Bir dakika dur bakayım. Çalışacak mı lan? Hop. Oha, gidiyoruz lan. Oha, bir şey değil mi? Arkaya tekerlek eklemem lazım. Tamam bak, sadece arkaya tekerlek ekleyeceğim ve olay bitti arkadaşlar. Arkaya tekerlek eklersem bu gider. Oha.
<laughs> Tamam. Tek yapmam gereken şey arkaya tekerlek eklemek. Yapacağım. Evet, arkasına da tekerlekleri ekledim ve şu anda çalışmasını umuyorum. Bismillah. Aha vallahi oldu lan. <laughs> Oha! Otobüs yapıyorum lan bildiğin. Otobüs tren. Değişik bir şey yapıyorum şu an ama güzel oluyor. Gerçekten güzel oluyor ve gidiyor abi. Başarılı bir şekilde gidiyoruz şu an. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Tamam. Gelin koltukların sayısını arttıralım. Arkaya doğru yani. Uzunlamasına koltukların sayısını arttıralım. Bakalım ne olacak. Bu işin sonunda umarım bir facia yaşanmaz. Evet, şimdi işi biraz daha çılgınlaştırma vakti. Görmüş olduğunuz gibi koltukların sayısını iki katını çıkarttım. Arada herhangi bir bağlantı yok çünkü daha eklemedim ama bağlı. Sadece görüntüde bir bağlantı yok ama birbirlerine bağlılar bakın. Görmüş olduğunuz gibi koltukların sayısı artık iki katına çıktı ve yüksek hızda bile gidebiliyoruz. Gelin bunu da iki katına çıkartalım. Bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar, bu gerçekten inanılmaz. Şu anda yaptığımız şey gerçekten inanılmaz. Çünkü şu anda mevcut olanları da iki katına çıkarttım. Ve şöyle söyleyeyim sizlere, her bir koltuğa iki kişi oturuyor, bir kişi değil. Biri bu tarafa, diğeri de bu tarafa oturuyor bakın. Bakın gördünüz mü? Bir bu yana, bir de bu yana. Yani bir koltuğa iki kişi oturuyor. Yani şu anda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Ben de birlikte 25. 25 kişilik bir tren yaptık şu an arkadaşlar. Buraya toplam 25 kişi sığıyor. Hatta benim yanıma da bir kişi oturabilir. 26. İnanılmaz. Çalışacak mı? Come on. Abi çalışmaz olur mu? Çalışmaz olur mu? <laughs> 26 kişilik şu an. Aha durdu, ne oldu? Aha zorlandı bir yerde. Bir yerde zorlandı. Ama hala gidiyor. Vallahi gidiyor. Çok iyi. Gerçekten inanılmaz. Ben bir şey diyemiyorum şu an. Hop, aşağıya düştü. Olabilir, olabilir. Yolları biraz daha kaliteli hale getiririz arkadaşlar. O sorun değil. Ama şu an her şey mükemmel ve her şey yolunda. İnanılmaz. Evet, aradan bayağı zaman geçti. Gerçekten çok uğraştım arkadaşlar. Harita vesaire, haritaları da ekledim. Şimdi sizlerle birlikte 25 veya 26 kişi oluyor herhalde, öyle bir şey. 25 kişiyi götürmeye çalışacağız ve eğer olursa bu sayıyı gitgide arttırmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi oyuna girdik ve insanlar oyuna girmeye başladı. Bu ne tam olarak? Bu ne? İnsanlar burada mı doğuyor lan? Bir dakika, bu ne? <laughs> Galiba bir bug oldu. Oyun hatası, neyse, bu ciddi bir şey değildir umarım. Ve evet, şu anda oyuna katılan herkese selamlar. Sizi... Oha lan, burada delik varmış, neyse, tamam. Çabuk binin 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 binin. <laughs> Abi kıpırdayamıyoruz şu an. <laughs> Çocuk abi yer yok diyor. Arkadaşlar şu an kıpırdayamıyoruz. Niye abi? Evet arkadaşlar, sayı fazla olduğundan dolayı galiba tren harekete geçmedi. Galiba önce en azından şunu bir harekete geçirmem lazım. Abi kıpırdamıyor, böyle hafif bir kıpırdıyor sonra duruyor. Bir dakika, aha gidiyor mu lan? Oğlum bir dakika, gidiyor sanki, dur. Hadi lan, hadi oğlum gitmiyor, çok sinirim bozuldu. Gelin lan, ittirin arkadan. İttirin arkadan, gelin lan. <laughs> Lan gidiyor. Lan bizi almadı, bizi almadan gidiyor. <laughs> Lan bizi almadı. <laughs> <laughs> Yolda kal. <laughs> Ulan bizi almadı. <laughs> Bizi almadan gitti, Allah belanı. Oğlum ben hayatımda böyle bir şanssızlık görmedim ya. Herkesi trenden indirdim. Gelin lan ittireceğiz dedim. Sonra bir an tren kaçmaya başladı. Yolda kaldık. Hepimiz yolda kaldık arkadaşlar. <laughs> Trenin peşinden gidiyorlar. <laughs> Ulan tren bizi almadan gitti ya. Şaka gibi ya. <laughs> Tam arkadan ittireceğiz. Tren hareket etsin diye vın bir anda kaptırdı. Bizi almadı ya. Çok sinir bozucu. Tamam. Şimdi benim bir şekilde bunu düzeltmem lazım. Uğraşacağız. Tamam, bu sefer tekrar deneyeceğiz. Abi gitsin şu tren ya. Ya ne olur gitsin ya. Bir deneme çalıştırması. Bir deneme çalıştırması. Heh, gidiyor. Tamam. Geri geri gel, geri geri gel. Dur, geri geri gel. Heh. Tamam, gayet güzel çalışıyor bu arada abi. Aynen. Lan sen nasıl bindin? Nasıl bindin? Oğlum adamlar biniyor lan, nasıl biniyorsunuz oğlum? Lan boşluk mu bırakmışım? Oha. Lan oğlum nasıl? Arada boşluk varmış lan. Hadi çabuk binin, hadi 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 hadi. <laughs> Binin seri binin, seri binin. Oturun oturun oturun, gidiyoruz hadi. Hadi seri seri seri, herkes otursun. Ulan çocuğun biri şurada kalmış. Yolu bulamıyor. Ya <laughs> çocuğun biri şurada kalmış, yolu bulamıyor. Abi inşallah çalışır, basıyorum. Abi çalışmıyor, şaka gibi. Çalışmıyor, şaka gibi. Lan sinirim bozuldu, çalış lan artık. Evet, aradan bir gün geçti ve bugün başaracağız. Çünkü sizler için elimden gelen her şeyi yaptım. Evet, devam ediyoruz. Şu anda oyuna girdim ve arkadaşlar bu sefer çalışmaması için gerçekten hiçbir sebep yok. Bakın ciddi anlamda hiçbir sebep yok. Şimdi deneyeceğim ama önce tek başıma deneyeceğim. Önce bir emin olmak istiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Önce şu duvarları bir silelim abi. Heh, tamam. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Başlatacağım şimdi birazdan. Hop, bastım düğmeye. Evet, şu anda aktif. Tek yapmam gereken vagonu ittirmek arkadaşlar. Dokunsam yeter. Aha. Abi çalışıyor. Evet. Görünürde çalışıyor. Ama 25 kişi buna bindiğinde çalışmazsa sinirlenirim. Bak çok ciddi söylüyorum. Şu an çalışıyor sıkıntısız ama 25 kişi buna bindiğinde çalışmazsa harbiden sinirlenirim. İnşallah çalışır lan. Hadi. Yaptık bu sefer. Yaptık. 100 kişiye, 200 kişiye ulaşacağız hadi. Evet, devam ediyoruz. İnsanlar şu anda katılım gösterdi. Görmüş olduğunuz gibi yerlerine oturuyorlar. Sürücü koltuğuna oturmadıkları sürece bir sıkıntı yok. Tamam, şu anda ortalama 10 tane yolcu var arkadaşlar. Bismillah. Abi inşallah bu sefer gider. İnşallah bu sefer gider. Abi bismillah bin. Aha oğlum gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Oldu lan. <laughs> Oh yeah. <laughs> Vallahi oldu. Oğlum gidiyoruz lan. Yes! 10 kişi oldu. Güzel. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. 10 kişiyle şu an gidiyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum. <laughs> Aha lan.
Ulan iyi ki bir sevindim. Ha tamam. Lag olmuş. O bir an durdu var ya. <laughs> Rezil olacağım zannettim bak. Tam sevinirken bir anda durdu ya, sinirim bozuldu. Evet gidiyoruz. Bug düzeldi arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Adam ya bak, takipçilerimle gidiyoruz, görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda görmüş olduğunuz gibi bakın Lumber Tycoon haritasının benzeyen bir haritadan geçiyoruz şu an. Haritalar için de çok şey yaptım. Baya özenle seçtim. Baksanıza çok güzel etraf. Bu arada takipçilerim görmüş olduğunuz gibi like, abone yazıyor. Tabii ki de arkadaşlar sizler videoyu buraya kadar izlediyseniz emeğimden ötürü en azından bir like atıp kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ve evet işte hazine sandığına geldik. Allah. <laughs> Evet görmüş olduğunuz gibi hazine sandığına geldik. Evet sonunda gerçekten tren başarılı bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Şimdi sayıyı biraz arttıracağız. 10 kişiyle değil de 25 kişiyle gideceğiz. Bakalım ne olacak. Umarım çalışır. Evet şu anda trenlere binmelerine izin verdim. Şu ortaya oturmasalar çok güzel olacaklar ama hadi otursunlar. <laughs> Kaldırırız sonradan, herkes bir yerine otursun. <laughs> Abi Robux yazıyor. Ulan benlerim ha. Geç lan yere. Otur. Otur ulan yerine. Evet şu an sanıyorum ki herkes yerine oturdu. O zaman vakit kaybetmeye gerek yok. Bismillah. Abi binemedim. Oh tamam bindim. <laughs> Ah be, bir kişi oturamamış neyse. Abi gidiyoruz şu an. Gidiyoruz şu an. İnanılmaz. İnanılmaz şu an harbiden gidiyoruz lan. <laughs> Oha. Harbiden adamlarla gidiyoruz şu an. Oha. Evet. Güzel. Güzel. Arkadaşlar 25 kişiyi taşıyor şu an. Trenimiz 25 kişiyi taşıyor. Alkış. Alkış alkış alkış. Hatta şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Ha? Ha şöyle film gibi izleyelim ya. Evet görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Çöp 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 çöp. Görmüş olduğunuz gibi trenimiz çalışıyor arkadaşlar. 25 kişiyi birden taşıyor şu an görmüş olduğunuz tren. İnanılmaz. İnanılmaz. Görmüş olduğunuz gibi tehlikeli yollardan geçiyorlar. Vay canına. Gerçekten inanılmaz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 25 kişi gidiyor. Şimdi biraz daha sayıyı arttıracağız ve 50 kişilik yapacağız ve koltukların sayısını da arttıracağız. Bakalım 50 kişi bu trenle birlikte gidebilecek mi? Sayıyı gitgide arttıracağız. Bakalım buna toplam kaç kişi bindirebileceğiz? Gerçekten zor olacak. Gerçekten zor olacak ama başarabileceğimize inanıyorum. Çünkü bunu başardık. Bunu başardıysak 100 kişiyi de 200 kişiyi de başarırız. İnanıyorum arkadaşlar. Ve evet oyuncular sandığa ulaşmayı başarıyor. Boom. İşte bu. İşte bu. Gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Evet görmüş olduğunuz yerde toplam 55 kişilik yer var. Aynen öyle. Buraya benle birlikte 55 kişi oturacak ve bakalım sağ salim gidebilecek miyiz? Ve şimdi trenlerin hızını arttıracağım. Ve daha hızlı gidecekler, evet. Bayağı hızlı. Evet devam ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi oyuncular toplanmaya başladı. Totalde 55 kişi olacağız. Benle birlikte tabii ki. Oyuncularım şu anda geliyor. Hepsini bekleyeceğim ve daha sonra trene binmeleri için onlara müsaade edeceğim. Ve ardından başlayacağız. Evet o zaman işin sıkıntılı yanına başlayalım. Oturun millet. Bismillah. Bismillah. Abi bana gelmeyin. Bana gelmeyin. <laughs> Oğlum ordu gibi lan. Yuh.
Oha oha, 55 kişi diyorsun abi. 55 kişi diyorsun abi. Oha. <laughs> Oha. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? <laughs> Evet, tabii ki de aralarda küçük yaştaki kardeşlerimiz de var. Oturmayı bilmeyenler var. O yüzden çok da sıkıntı değil ama oturamayan kaç kişi var? Olsa olsa 2 kişi falan oturmuyor ama çok da sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Tamam. Başlatıyorum, hazır mıyız? Arkadaşlar tren çok hızlı. Umarım binip yetişebilirim. Başla. Lan oğlum oraya ben oturacağım. Alo. Tamam hadi başlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Aha. Aha, kıpırdayamıyoruz. Kıpırdayamıyoruz. Çalışmayacak mı lan yoksa? Çalışmayacak mı lan yoksa? Ha, <laughs> çocuk yanıma geldi. Arkadaşlar sizce çalışacak mı çalışmayacak mı? Şu anda 55 kişiyiz. Çalışacak mı çalışmayacak mı? Abi deneyeceğim şansımı, bir dakika. Bir dakika bir dakika, sakin olalım. Evet, şu anda bir sıkıntı var. İttiriyorum, ittirmeme rağmen çalışmıyor. Dur arkadan ittireyim. Arkadan ittireyim. Abi gitmiyor. <laughs> Vallahi gitmiyor. <laughs> Hadi be. Evet tamam, şimdi her şeyi planladığım gibi yapacağım. Yani önce treni harekete geçireceğim. Yani şu anda hareket etmesi lazım. Neyse, insanlar binerken hareket edecek zaten. Koşun! Benim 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 benim. Abi ön koltuğa ben oturamadım. Canları sağ olsun. Benim benim benim. Koşun lan koşun benim. Doluşun doluşun doluşun. Seri binin. Aha olacak lan galiba. Evet, şu anda bayağı bir kişi bindi. Bayağı bir kişi bindi. Hadi abi binersiniz, yaparsınız, aslansınız, koşun. Oğlum treni raydan çıkardılar, Allah belanızı vermesin. Treni raydan çıkardılar, Allah belanızı vermesin. Yuh yuh yuh. <laughs> Tren gitmesin diye treni ittiriyorlar. Tren gitmesin diye tren ittiriyorlar. Abi bu videoyu çekmek niye bu kadar zor oldu ya? Oğlum yuh yuh, treni niye ittiriyorsunuz ya? Hayır ya. Dur bakayım, raydan çıkmasına rağmen gitme ihtimali var bu arada. Düşük de olsa var. Gider miyiz? Gider miyiz? Aha, raydan çıkmasına rağmen gider mi lan? Oğlum giderse çok epik olur, bir dakika. Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Bir şey diyeceğim. Aha! Aha! Oğlum gidiyoruz lan! Oğlum gidiyoruz. Raydan çıkmasına rağmen gidiyoruz. Tren raydan çıkmasına rağmen şu anda 50 kişiye yakın tren hareket ediyor. İnanılmaz! Yaptık lan! Yaptık! 50 kişiyi taşıyoruz oğlum. 50 kişiyi taşıyoruz. Raydan çıkmasına rağmen tren gitmeye devam etti ve şu anda 50 kişiye yakın kişiyi taşıyoruz. İnanılmaz! İnanılmaz. Bunu da başardık. Evet, 50 kişiyi sona götürmeye başarıyoruz şu anda. 100 kişi yapacağım. Hatta yok, 200 kişi yapacağım lan. Aha, harbiden geldik lan hazine sandığına. 200 kişi yapacağım lan. 200 kişi lan. İnat değil mi lan? Hadi lan. Hadi lan. Hadi 200 kişi hadi. Evet, devam ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz koltuklara umarım 200 kişi sığar. Abi şuna bakar mısınız? Şunun ne kadar devasa olduğuna bakar mısınız abi? Ne kadar uzun olduğuna bakar mısınız? Hadi bismillah. Bence çalışmayacak ama deneyelim. Hadi deneyelim. Evet, Roblox'un çöküşüne şahit olun. Şu anda 200 kişi aynı anda giriyor. Bismillah. Oo! <laughs> Şu anda oha donmaya başladı. Vallahi donmaya başladı. Evet, şu anda 200 kişinin oyuna girişine şahitlik ediyorsunuz arkadaşlar. 200 kişi aynı anda tek bir server'a doluşuyor şu anda ve sizler bu videoda buna şahit oluyorsunuz.
Gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Oha! Oha! Bu manzara korkunç. Gerçekten korkunç. Çünkü oyun donuyor. Şu an oyun donuyor ve bu trenin hareket etmeme olasılığı aşırı yüksek. Bakın cidden çok yüksek. Millet havada uçuyor. Baksanıza oyun o kadar donuyor ki insanlar uçmaya başladı. Ben biraz bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Böyle herkes bir gelsin. Herkes bir gelsin. Zaten sağdaki listeden görüyorsunuz. Şu anda burada totalde 200 kişi var arkadaşlar. Doluşsunlar abi, doluşsunlar. Hemen başlatmayacağım. Çünkü çoğunun interneti donuyor. Baksanıza adamlar havada uçuyor oğlum. Evet, aradan biraz zaman geçti ve adamlar hala uçuyor. İnternetten dolayı muhtemelen, çünkü 200 kişiyle aynı oyuna girmek gerçekten çılgınca. İnterneti kötü olanlar trene maalesef binemeyecek. Treni başlatıyorum, bismillah. Hop, çalışıyor mu? Aa, çalışmıyor, bir dakika, bu tren... Oha, tren çalıştırma komutu çalışmadı. Ha tamam, çalışıyor. Yavaş ama çalışıyor, güzel. Okey, bunu da çalıştırdım. Evet, şu anda insanların kilidi açılacak. Yani öyle umuyorum. Evet, insanların kilidi açıldı şu anda. Abi binin. Abi binin. Oha, öne ne çabuk geldiniz hayvan. Oha. Lan öne ne çabuk geldiniz. Lan durun, daha tren hareket etmedi. Aha gidiyor lan. Oğlum bir şey değil mi? Tren gidiyor ha. Benim bir yere oturmam lazım. Acilen bir yer bulmam lazım. Aha kaptım bir yer. Vallahi bir koltuk kaptım kendime. Oğlum <laughs> 200 kişi trene biniyor abi, şaka gibi. Bu tren nasıl gitsin oğlum? Lan bu tren nasıl gitsin? Ciddi misin abi? Bir dakika, gidiyor mu lan? Oğlum bir kıpırdıyor sanki. Lan bu tren giderse var ya harika olur ha. Bir şey diyeyim mi? Şu an bence Roblox çöktü. Şu an millet o kadar donuyor ki abi. Ben bu trenin gideceğine inanmıyorum ya. Hadi oradan be. Hadi oradan, bu gitmez oğlum. Harbi oğlum kıpırdıyor. Oğlum yavaş yavaş kıpırdıyor şu an. İnanmam. Vallahi oğlum gidiyoruz lan. Hadi be. Arkadaşlar şu anda bunun 200 kişiyi taşıdığına inanabiliyor musunuz? Oğlum kıpırdıyor lan. Vallahi bildiğin gidiyoruz lan. <laughs> Oha gidiyor. Gidiyor. Birazdan hızlanacak bak. Tam şu denizin başladığı yerde bu tren hızlanacak ve şu an kıpırdıyor abi. Abi gidiyoruz. Oha. Oha. Oha gidiyor. Vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Evet, şu anda bu ana şahitlik ettiğimize ben inanamıyorum arkadaşlar. Şu an bilgisayarım felaket donuyor. Kontrollerde zorlanıyorum ama tren denize çok yaklaştı ve şurayı geçer geçmez hız aniden 150'ye çıkacak. Bakın şu anda bu trenin hızı 2. 2, sadece 2 ve denize geçtiği an hızı 150 olacak. Öyle ayarladım. Ve eğer bu 200 kişi sona giderse bu şu ana kadar yapılmış en çılgın ve başarılı deney olacak. Çünkü şu ana kadar 200 kişiyle yaptığım hiçbir deney neredeyse başarılı olmadı ama bu olacak. Bu gerçekten olacak, hissedebiliyorum. Evet, tren oraya yanaşana kadar yarışmaya katılan herkese, yani bu deneye katılan herkese teşekkürler. Gösterebildiğim kadar 200 kişiyi şu an göstermeye çalışıyorum. Katılan herkese teşekkürler. Evet, tren bir titredi, ne oluyor lan? Raydan çıkmadık değil mi?
Raydan çıkmadık değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Raydan çıkmadık. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi, hadi, hadi oğlum. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi tren lan zıplıyor, tren zıplıyor. Tren zıplıyor, ne oluyor? Lan treni zıplatmayın, treni zıplatmayın. <laughs> Treni zıplatmayın oğlum. <laughs> Treni sabotaj ediyorlar. Ama görmüş olduğunuz gibi. Aa, oh, ne oluyor? Lan gitti. Lan, lan, aa, gidiyor. Vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Yemin ederim gidiyor. Oha. <laughs> Yes! Yes! Başardım ulan. Bunu da başardım. Bunu da başardım. Gidiyoruz ulan. Gidiyoruz be. İşte bu lan. İşte bu lan. 200 kişiyi trene bindirdim lan. Oğlum 200 kişiyi taşıdı lan tren. Bunu da yaptım oğlum. Bunu da yaptım. Bunu da yaptım. Aha. <laughs> Roblox çöküyor. Roblox çöküyor arkadaşlar. Bakın şu an Roblox çöküyor. İnanılmaz. Roblox çöktü ama 200 kişiyi trene hızlı bir şekilde göndermeyi başardı ve şu an Roblox çöküntü yapıp yapıp duruyor ama evet arkadaşlar gerçekten inanılmaz. Şu anda sona geldik. Tren uzun olduğu için düşmedik ama sona gelmeye başardık arkadaşlar. Hop, evet bakın gerçekten inanılmaz. Evet, bu mükemmel deneyin burada sonuna geliyoruz. Çok mutluyum çünkü başaracağımdan gram umudum yoktu ama 200 kişiyi sona götürmeyi başardık arkadaşlar. Neredeyse bütün koltuklar doluydu ve hep birlikte sona gitmeyi başardık. Tren aniden hızlandı ve direkt sona vardı. Roblox'u çökertecek seviyeye kadar geldik ama başardık. Bunun şerefine sizlerden güzel bir like patlaması istiyorum. Like atmasanız bile canınız sağ olsun. Aynen öyle. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Ekranda gördüğünüz videoları tıklayarak da diğer videolarıma erişebilirsiniz. Şu video, şu video veya şu videoya tıklayarak da diğer videolarıma gidebilirsiniz. Ben bunu bir kutlayacağım. Şu an çok mutluyum gerçekten. O zaman başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Bay bay.